Da ve Merve ikiniz birden aday oldunuz ve Serenay'ın da söyleme hakkı var. Eğer başka biri birinci olursa bir aday daha çıkabilir. Ya üç aday çıkacak ya dört aday çıkacak.
Kandırıldım.
Ben sana güvenmiyorum artık. Sen bilirsin.
Bu insan bana artık tehlikeli geliyor.
Şu Berna'yı hep beraber bir aradan çıkaralım.
Berna böyle bir duruş sergileyemiyor. Ya böyle ya böyle bir duruş sergiliyor. Böyle insandan da ben korkarım arkadaşlar.
Bir dokunulmazlığa daha bakar, Üçüncü Dünya Savaşı patlar.
Ailelerinizden size gelen mektuplar.
Hadi lan patates. Bak terbiyesizlik ne oldu ya? Konuşamazsın. Sana ne? Patlatacağız.
Annem çok hastaydı. Onu çok merak ediyorum. Anne.
Survivor All Star yeni bölümüyle yarın T V sekizde.